Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli dostlar, kaldığımız yerden ilmihal dersimize devam ediyoruz. Ee, yağmur duası, e, yağmur duasını işleyeceğiz inşallah bugün ilmihal dersinde. İstiska sözlükte birisinden su istemek anlamındadır. Tabii biz burada Allah'tan yağmur diliyoruz değil mi? Onun için buna istiska denmiş. Biz Allah'tan istiyoruz. Terim olarak Terim olarak yağmur yağmaması sebebiyle meydana gelen kuraklık zamanında Allah'tan yağmur istemek demektir. Buna Türkçemizde yağmur duası, yağmur duasına çıkmak denir. İçecek ve kullanacak suyu olmayan hayvanları, bahçe ve tarlaları sulayacak kuyu ve nehir suları bulunmayan ve veya suları e, suları ihtiyacı karşılamaya yeterli olmayan bir yerdeki halkın yağmur vermesi için Allah'a yalvarması, dua etmesi caizdir. Yağmur duası Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve onun halifeleri tarafından da yapılmıştır. Hazreti Ayşe'den nakledilmiştir ki bazı kişiler yağmur yağmadığı için kuraklıktan sıkıntıya düştüklerini Peygamberimize söylemişler. Bunun üzerine sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yağmursuzluktan şikayet ediyorsunuz. Halbuki Allah Teala kendisine dua etmenizi emretmiş ve duanızı kabul edeceğini de bildirmiştir. Dedikten sonra ellerini göğe doğru açarak dua etmiştir. Duanın, e, duanın ardından, duadan sonra Allah'ın izniyle yağmur yağmıştır. Üç gün peş peşe cemaatle birlikte köy veya e, kasaba dışına çıkıp yağmur duası yapmak müstahaptır. Duadan önce fakirlere sadaka vermek, herkesin günahlarından tevbe ve istiğfar etmesi, haksız yere alınan şeyler varsa sahiplerine verilerek helalleşi, helalleşilmesi gerekir. Yağmur duası, <clears throat> yağmur duasına giderken mütevazı ve boynu bükük bir durumda olmak, ihtiyarları ve çocukları, yavrularıyla birlikte hayvanları da götürmek müstehaptır. Yağmur duasında kıbleye dönülür. İmam ayakta ellerini yukarıya kaldırarak dua eder. Cemaat de oturduğu yerde amin der. Peygamberimizden nakledilen yağmur dualarından birisi şöyledir. Allahümme eskina gayten muğiten meri'en tabakan meri'an gadakan mücellilen sahhan ammen tabakan daime. Allahümme eskina gayte ve la tec'alna minel kanitin. Allahümme inne bil biladi vel ibadi vel halki minel la'vai ve'd-danki ma la neşkuhu illa ileyke. Allahümme enbit lena zar'a ve adir lena zar'a veskina min berekati semai ve enbit lena min berekati ard. Allahümme inna nestağfiruke inneke kunte gaffara fersil sema aleyna midrara.
Allah'ım bize bol, faydalı, her tarafa akıp giden, her tarafı sulayan umumi bir yağmur ihsan et. Allah'ım bize yağmur ver. Bizi ümitsiz, ümitlerini kesenlerden eyleme. Kullarda, beldelerde ve yaratılmış şeylerde öyle darlık vardır ki senden başkasına arz edemeyiz. Allah'ım bizim için ekinlerimizi yeşert, sağmal hayvanlarımızın savan hayvanlar, sağmal hayvanlarımız süt versin, göğün bereketleri ve yeryüzünün bereketleriyle bizleri sevindir, nimetlendir. Ey yüce Allah'ım, biz senden mağfiret, bağışlanma dileriz. Şüphesiz sen çok mağfiret edensin. Bize semadan bol ve hayırlı yağmurlar indir diye dua edilir. Peygamber Efendimiz'den gelen rivayet. Yağmur yağınca şu dua yapılır. Allahümme Allahümme sayyibna nafi'a. Allahümme sayyiben sayyiben pardon. Sayyiben nafi'an, Allah'ım bunu hakkımızda faydalı bir yağmur kıl denir. Yağmur lüzumundan fazla yağıp zarar vermesinden korkulduğu takdirde de Allahümme havaleyna ve la aleyna. Allahümme havaleyna ve la aleyna. Ya Rabbi bunu bunu zarar vermeyecek yerlere yağdır, bizim üzerimize yağdırma diye dua edilir. İmam-ı Azam İmam-ı Azam'a göre yağmur duasında e, yağmur duasında kılınacak sünnet bir namaz yoktur. Ancak cemaatin ayrı ayrı namaz kılması caizdir. Dua ederken elbiseyi ters çevirip e, giymek de gerekli değildir. Ancak Şafii mezhebine göre hem elbiseyi te- ters çevirmek gerekiyor hem de e, sünnet olan namazı vardır. Evet, böylece cenaze namazına varmış olduk. İnşallah bir sonraki derste görüşmek üzere. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.